I can hear the voices listening, don't know who they are.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Durumlar nasıl bakayım? Sabah hem Jimmy Fallon'da gördük performansı hem de şirket koreografi videosunu attı. Çifte darbe. Ay bugün sabahtan beri sizin son video ve topluluğun altına yazdıklarınıza gülüp duruyorum. Allah iyiliğinizi versin. O kadar tatlısınız ki keşke Jimin de görseydi bu tatlı yorumları dedim. Açıkçası performans beklemiyordum çünkü Jimmy'deki fanlar bir şey dememişti. Koreli fanlar anlatınca ne oluyor demiştim hemen. Oysa ki gayet ölçülü ve güzelmiş performans. Ben çok beğendim. Evet, tabii ki ona dokunan kızları kıskandım. Erkekleri de kıskandım. Benim için cinsiyet fark etmez. Konu sevdiğim biri ise canlı cansız her şeyi kıskanırım. Orası ayrı. Ama en çok boynuna sokulan bu kızın yerinde olmak isterdim. Kokusunu ve sıcaklığını hissetmek muhteşem olmalı. Karşılıklı dans da ettiler. Neyse, Jimin'in de dediği gibi izledikçe alışırsınız. Biz Olivia ve Taeyeon'a alışmışız. Buna da alışırız. Yalnız Army'ler her zamanki gibi kıskançlık evresini atlattıktan sonra Jimin'le dans eden kızın güzelliğinden konuşmaya başladılar. Koreli fanları bilmem ama biz uluslararası Army'ler ilişkileri olduğunda çok iyi destekçi olacağız belli. Böyle zamanlarda daha iyi anlıyorum. Başka fandom olsa linç eder kızı, biz instası ne acaba deyip fan moduna giriyoruz. Alemiz cidden. Jimin'e dönersek, Jimin bir modern dansçı. Solo albümüyle bu yönünü bize daha iyi gösterdi. Ben açıkçası artık özgür olmalarını istiyorum. Onlar sanata aşık kişiler. Özgürce sanatlarını icra etmeliler. Jimin'in koreografi başlamadan uyarı yapması kalbimi kırmıştı. Böyle küçük şeylere bile büyük tepkiler veren fanları olduğunu bilmesi ve kendini açıklama yapmaya mecbur hissetmesi üzücü. Bu çocukların zaten özel hayatı çok kısıtlı. Bari sahnede özgür olsunlar, değil mi? Daha önce de bahsetmiştim. Klipteki bar sahnesi Paris'teki bar olayını hatırlatıyor bana. Yediği linçleri, o kötü zamanları. Hala arada linç malzemesi oluyor o anlar. Jimin özgürlük istiyor. Koreografiyi dikkatle izlerseniz çok şey anlatıyor. Her şeyi bir kenara bırakıp şarkının ve koreografinin esas anlattıklarına odaklanınca Jimin her konuda bir birey olarak sıkıştığı kalıptan kurtulmak ve özgürlük istiyor fanlardan ve sektörden. Bunu artık daha rahat dile getiriyor. Gurur duyuyorum onunla. Ben her zaman onun destekçisi olarak burada bulunacağım. Ama onu geçin de bu Jimin ne güzel öğrenmiş İngilizceyi. Maşallah yavruma, bülbül gibi şakıyor. Danstan daha çok ilgimi çekti benim konuşması ve Fallon'daki oyunculuğu. Fanlar diyor ki çekimler sırasında Fallon'a eğilip İngilizcem kötü demiş. Hadi oradan, bıktım senin bu mükemmelliyetçiliğinden ya. Neyse, haydi yorumlara gelin de biraz da burada isyan edelim. Gerçekten çok şirinsiniz. Sizi morluyorum.